Adım Cem Çağlar Erginağ. on beş seneye aşkın Volkswagen kullanıcısıyız. Vosmer'i bizim için tercih sebebi yapan en önemli unsur bizlerde sağlamış olduğu güven, kurumsal şirket yapısı, güler yüzlü personeli ve burada oluşturduğumuz ikinci bir ailedir. Vosmer'de yaşamış olduğumuz deneyimlerin açıkçası hepsi yüz güldüren, olumlu deneyimler oldu. Satış olsun, servis olsun, satış sonrası hizmetler olsun. Hepsi bizim yüzümüzü güldüren e, deneyimlerdir. Hizmetleri gerçekten yüksek kaliteli. Herhangi bir sorun yaşatmayacak şekilde bir organizasyon yapısına gidilmiş. Bir olumsuzluk yaşamadım, yaşayacağımı da sanmıyorum. Aklımızın ucundan Vosmer'den başka bir yere servise gitmek geçmez. Ee, burada bulduğumuz güveni, aracımızı teslim ettikten sonraki içimize dolan huzuru ben başka bir serviste bulabileceğimizi düşünmüyorum. Tüm çalışanlarının satış, satış sonrası hizmetler, sigorta, V D F, e, pazarlama, marketing hepsini çok seviyoruz. Hepsiyle bir aile gibiyiz. Bu ahenkli çalışma ortamının devam etmesini ve bizi daha uzun yıllar yeni Volkswagen modelleriyle tanıştırmalarını e, temenni ediyoruz.